Muhabir olarak uzun yıllar sahada çalıştım. Unkapanı Köprüsü belli günlerde, belli saatlerde kapanır, bakıma alınırdı. Biri kapanırdı, yan tarafındaki Atatürk Köprüsü açık kalırdı. Hatta sürücüler zaman zaman bu duruma tepki gösterirdi. Bu ne bakımı her gün her gün diye. Meğerse o bakım işe yarıyormuş. O bakım yapıldığı için Unkapanı Köprüsü yıllardır böyle bir arıza görmedi. Şimdi ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir açıklama yaptı ve dedi ki civatalar gevşemiş yıllarla. E gevşediyse tamir edin. Ben mi gidip tamir edeceğim? Vatandaş mı gidip tamir edecek? E tamir edin diyoruz da bu köprü daha geçen Ağustos ayında tamir edilmemiş miydi? C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Unkapanı Köprüsü artık vatandaşımıza hizmet verecek, bir sorun yaşanmayacak dememiş miydi? E kime inanacak bu vatandaş? İşte şimdi de bazı medyada göremeyeceğiniz Unkapanı Köprüsü'ndeki uzun süren arıza haberi var sırada.
Unkapanı Köprüsü bir hafta içerisinde üç kere açıldı, endişeye yol açtı.
Değişen iklim koşullarına uygun sanat yapılarımızı mutlaka günün koşullarına göre bakımlarını, gerekli rehabilitelerini yapmak zorundayız diyoruz.
Fatih ile Beyoğlu'nu birbirine bağlayan Unkapanı Köprüsü seksen sekiz yaşında. Köprü yirmi dört taşıyıcı duba üzerine kurulu. Geçtiğimiz hafta üç kez ikiye ayrıldı. Vatandaşlar zor anlar yaşadı.
Soğuk havadan etkilenen Unkapanı Köprüsü'nde üçüncü kez açılma meydana geldi. Cetvelle bu şekilde ölçecek olursak açılmanın miktarı on yedi santimetre olarak görünüyor ve köprünün arasından deniz görünüyor. Unkapanı Köprüsü'nde bağlantı noktası tekrar açılınca köprü ulaşıma kapandı. Köprüde uzun araç kuyrukları oluştu. Vatandaşlar yolda dakikalarca beklemek zorunda kaldı.
Tabii bu tip yapıları süreç içinde hiç olmazsa yılda bir bakım ve onarımının yapılması çok önemli.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ağustos ayında sosyal medya hesabından Unkapanı Köprüsü ile ilgili açıklama yapmıştı. Unkapanı Köprüsü'nü kısa sürede yeniledik. Tüm sorunlarından arındırdığımız köprü uzun yıllar İstanbul'a hizmet edecek demişti. Ancak söylediği gibi olmadı. Köprüde geçtiğimiz hafta üç kez açılma meydana geldi. Uzmanlar açılmanın nedenini köprünün bakımsızlığından kaynaklı olduğunu belirtti.
Doğal afetlere dayanıklı, günün koşullarına, günün değişen iklim koşullarına göre de bu tip sanat yapılarının e, e, mutlaka kontrollerinin yapılması lazım ve günümüz koşullarına göre de uygun hale getirilmesinde fayda var.